كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bir hatırlatma yapacağım. Arada on beşinci geceyi atladım. Niye atladım? on beşinci gece başlı başına zaten bir olay. Nasıl olay? Berat Kandili. Şaban'ın on beşinci gecesi Berat Kandili. Ben aradaki on beşinci gecenin faziletlerinin hiçbirini saymadım. Niye? Biz ayın yedisi Berat Kandili. Kandilden bir gün önce, yani ayın altısı pazartesi günü akşam burada Berat Kandili özel sohbet yapacağız. Tabii ki de özel derken kimse yok. Sadece kameramanım ve ben. Niye pazartesi yapacağım? Ben pazartesi Allah'ın izniyle amelleri, faziletleri, oruçları, namazları, zikirleri anlatacağım ki ertesi gün sen bunlarla amel et diye. Ben o akşam bu sohbet yaparsam hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü ben sana diyeceğim ki bu akşam kılınması gereken şu şu namaz var. Sen diyeceksin saat on oldu mübarek, bu saatten sonra sohbet mi yapılır diyeceksin. Ben o yüzden bir gün önceden sohbet yapacağım ki Allah'ın izniyle sen ertesi gün benim anlatacağım şeylerle amel edeceksin. Öyle faziletler, öyle şeyler var ki acayip. Haftaya cuma sohbetimiz var. Buradayız yine. Cuma günü buradayız. Yusuf Efendi kaçmak yok. Haftaya cuma buradayız inşallah. Ve haftaya pazartesi de buradayız. Yine buradayız. Maksadımız insanlar amel etsin. Maksadımız insanlar kazansın. Maksadımız bir kişi dahi cehenneme gitmesin. Herkes cennete gitsin. İnşallah haftaya cuma saat dokuzda yine buradayız. Ve altı Nisan pazartesi akşamı saat dokuzda inşallah ölmez de sağ kalırsak buradayız. Mutlaka ama mutlaka takip edin. Mutlaka diyorum. Çünkü çok önemli şeyler anlatacağız. Ertesi gün yapılması gereken amellerden bahsedeceğiz. Şimdi.